Sormayın yaşadıklarımı diye kendini anlatıyor. Hilal Hanım 36 beden giyiyor.
Şöyle bir elbisem var. Açıkçası ben bunu biraz daha esprisi var diye aldım. Bir de şöyle bir elbisem var. Bu elbise hatta diyebilirim ki dolabımdaki en iddialı elbiselerden bir tanesi.
Biraz da ayakkabılarınızı görelim mi?
Tamam. Ben sizin için yine kadınların biliyorsunuz ki çanta ve ayakkabı tutkusu meşhurdur. Ben de çanta o kadar değil ama ayakkabıları ben de çok seviyorum. Sizin için birkaç parça çıkardım topuklu ayakkabılarımdan.
Uygun parçalarla buluşur ve şahane kombinlere imza atar çünkü son günkü yarışmacımız. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz yarışmacımızın alışverişini dikkatlice takip ediyorum. Ona en çok yakıştığını düşündüğüm kombini sizlerle paylaşıyorum. Hilal podyuma gelmeden hemen önce. Umarım siz de Hilal'e beğendiğim, yakıştırdığım kombini siz de ona yakıştırırsınız.
Yarışmacımızın ailesini tanıdık, moda konusundaki zevkini az çok anladık ve artık alışveriş zamanı.
Hazırım, artık alışverişe gidebilirim. Vedalaşalım. Tamam, alışveriş zamanı. Günaydın, merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Biraz var ama o da güzel bir heyecan diyelim. Buyurun. Ben şu an bir yeşil çarptı gözüme ama <laughs> mavide de kararsızım.
Acaba Hilal Hanım'la bugün İstanbul'un neresinde alışverişe gideceğiz?
Pendik.
Hadi o zaman Pendik yolcusu kalmasın.
Yani aslında hani hem istiyordum hem de biraz korkuyordum. Olsun, hayırlısı olsun bakalım. Evet, kemerimi de bağladım. <laughs>
Bugün alışverişe dair aklınızda neler var Hilal Hanım?
Kafamda belirlediğim tabii şeyler var ama çok da hani belli bir şeye bağlı kalmak istemedim.
Tüm bunlar için elbette paraya ihtiyacınız var.
Teşekkür ederim.
Ve Pendik'e geldik.
Evet. <laughs> Hazırım.
Hazır mısınız Hilal Hanım? Biz de hazırız. Sürenizi başlattık. Bol şanslar.
O zaman başlayalım.
Bana her şey yakışır da 600. bölümün yarışmacısı Hilal Hanım acaba bu özel günde özel bir kombin yapabilecek mi? Sakin görüntüsü ilerleyen dakikalarda paniğe dönüşür mü izliyoruz. Daha önce hiç Pendik'e gelmiş miydiniz?
Pendik'e geldim ama bu kadar çok gezmedim. Mağazalarını çok bilmiyorum açıkçası Pendik'in.
Alışverişe gelmediniz yani.
Pendik'te alışveriş yapmadım kendim için. Bir ara kayınvalideme yine abiye kıyafet bakmak için gelmiştik. Şu mağazaya bir bakalım, oradan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Merhaba. 5 yıldızlı otelde balo, yılbaşı balosu. Onun için uygun elbiseler bakacağım. Uzun kıyafetler istiyorum. Hani yardımcı olursanız sevinirim. Siyah, kırmızı şarap rengi olabilir.
Kaç beden giyiyorsunuz?
36. Hani ona uygun kıyafetler. Bunu bir deneyeyim. Yok, bunun arkasında çok taşları var. İstemiyorum bunu.
Siz de rakipleriniz gibi uzun kıyafetlere bakıyorsunuz.
Kısa şeyler çok düşünmüyorum açıkçası. Konseptle çok uygun olduğunu düşünmüyorum. Hani bir parti olur. Hani partilerde payetler, kısalar çok daha uygun olur diye düşünüyorum.
Hilal Hanım mağazada ne var ne yok hepsini deneyecek gibi ayırtıyor tüm kıyafetleri.
Evet, bu da olabilir. Bunu da alayım. Bir tane daha elbise almıştınız siz az önce elinize. Bunu. Bir de bir tane daha siyah vardı sanki. Bir de ona bakayım. Yok, bunu <laughs> onu sevmedim. Tamam, bir de şu şarap rengini alalım. Bir de şunu denemek istiyorum.
Hep seçecek, hiç denemeyecek misiniz?
Tamam, o zaman bu aldıklarımızı denemeye başlayalım.
Ve Hilal Hanım kabinden renk geçişlerine sahip maxi boy bir elbiseyle çıkıyor. Kalp yaka maxi boy elbisenin strass taş detaylarıyla hareket kazandırılması hoş bir özellik. Bakalım yarışmacımız nasıl bulmuş?
Güzel ama sanki biraz fazla mı taşlı gibi geldi bana. Gerçi o yılbaşı gecesinin o ışıl ışıllığına uygun olabilir. Güzel bir elbise. Sevdim.
Basenlerinden dolayı koyu renkler tercih edeceğini düşünüyorum ben. İlk başta onu söylemek istiyorum. Bu kıyafete gelince bunun alt kısmında da sanırım, yani daha doğrusu basen kısmında da sim detayı var diye düşünüyorum. Biraz etekleri uzun gelmiş. Ama onun dışında yakıştırdım ben bu kıyafeti. Renk olarak da farklı bir renk.
Güzel derken biraz şüpheli çıktı güzel sözcüğü ağzınızdan.
Ama hala şurada kararsızım. Yani şu detaylardan dolayı çok daha ayakkabıyı ve çantayı, hatta takıları çok daha hafif seçmem lazım.
Elbise form olarak güzel ama sanki basenlerini çıkartmış gibi Hilal'in. Ama tonunu, rengini beğendim elbisenin.
Uzun kıyafet seçen yarışmacılarımız hep boy konusunda sıkıntı yaşadı ve tadilat stresine girdi. Siz ne yapacaksınız?
Zamanım kalırsa tadilat yaptıracağım. Zamanım kalmazsa da artık olabildiğince en yüksek topuğu alıp çıkarım diye <laughs> düşünüyorum.
Yarışmacımız ilk seçimiyle ekranlarda. Askısız siyah, siyah üzerine ışıltılarla geometrik bir form verilmiş fakat doğru dengelenmemiş, vücudunda işlemenin motifleri bel bölümünde sınırlanıp belden aşağısı direkt siyah olarak devam etseydi yarışmacımızın bacak boyunun daha uzun algılanmasını sağlayacaktı ve onu çok daha modern bir görüntüye ulaştıracaktı. Yanlış tasarlanmış bir işleme şekliyle Hilal ilk görüntüsüyle ekranlarda biliyorsunuz. Yeni başladı denemeler yapmaya, seçimleriyle ekrana gelecek son gün yarışmacımız. Yarışmacımıza en çok yakıştığını düşündüğüm kombini ise sizlerle paylaşacağım. Hilal podyuma gelmeden hemen önce.
Böyle taşlı tuşlu kıyafetleri, incileri sever misiniz genelde?
İnciyi seviyorum, taşı da seviyorum. Ama Yerinde kullanıldığında benim için ince bir zarafet demek.
Takı olarak?
Küpelerden çok bazen elbiselerde çok daha şık durduğunu düşünüyorum.
Rakiplerinizden en çok kimin tarzı güzel geldi size?
Yani güzel diye bir şey söyleyemem. Bana yakın olanla söyleyeyim. Vildan'ın o sade tarzı çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı. Zaten onun yaşının itibariyle de öyle.
Teşekkür ediyorum gerçekten. <laughs>
Güney'in sonuçta çok dişi, çok gösterişli bir kız. Kendine yakıştırıyor. Ha, ben giyebildiğimde yakıştırır mıyım kendime bilemiyorum ama onun o tarzı kendine yakıştırması da hoşuma gidiyor.
Güney Hanım tüm kızlar gibi sizin tarafınızdan da fiziksel görüntüsüyle en çok beğenilen oldu. Nedir farkı diğerlerinden?
Kadın kadın. Yani bana öyle geliyor.
Kimi kadınlar için güzel, kimi için havalı, kimi için şirin derler. Siz de Güney Hanım'ı kadın gibi kadın ilan ediyorsunuz yani.
Evet, onda hani ben Güney için diyemem ki şirin. Aa çok tatlı diyemem ama aa ne kadar güzel bir kadın. Yani kadın deyince böyle dolu dolu çıkıyor Güney'den.
Ya Özgür Hanım'ın tarzı nasıl sizce?
Özgür çok duygusal. Hani ben onu biraz da birkaç günün geçmesiyle birlikte o duygusal yönünü çok daha fazla gördüm.
Son olarak bir de Damla Hanım'ı yorumlar mıyız?
Damla'ya bir kelime ne bulurdum? Deli dolu. Deli dolu. İlk gün öyle hissetmedim ama sonraki günlerde hep deli doluydu.
Bu arada üzerinizdeki kıyafet 540 liraymış.
540. Evet, şimdi diğer elbiselerimizi giyelim.
Hilal Hanım'ın tercih etmiş olduğu balık model transparan tül detaylı elbise yarışmacımızın basen bölgesini biraz ortaya çıkartmış. Hilal Hanım'a A kesim modellere yönelmesini önerebiliriz. Bakalım kendisi bu balık model kıyafet için neler söyleyecek?
Evet, bu elbise zaten büyük bir elbise.
Konsepte uygun mu sizce?
Transparan detaylarının çok yerinde olmasından dolayı ve kış, yani genelde yılbaşı zaten kış olduğu için daha kapalı olduğu için güzel olacağını düşündüm ama biraz büyük olduğundan dolayı sanki pek göremiyorum modelini.
Evet, hem bol gelmiş elbisesi hem de yani o boyu kısaltabilmesi için bir gün lazım. <laughs> Bence bunda gelmesin tabii ki.
Sırt kısmı nasıl kıyafetin?
Sırtında da yarım bir transparan detayı var ama zaten dediğim gibi çok üzerime oturmadığı için göremiyorum.
Bayağı bir bol gelmiş ve bayağı bir uzun gelmiş. Bunu hiç kesinlikle tercih etmesini istemiyorum, yakıştıramadım. Yaşına da çok fazla.
Bu kıyafeti de seçseniz yine tadilat sıkıntısı yaşayacaksınız gibi.
Ne kadar sürede yaparlarmış bunu üzerime göre?
Çok kısa sürede ilk önce senin şeyini yaptırırız, hemen yaptırırız.
Yani abla yardımcı olacağını söylüyor.
Dün yarışan Vildan Hanım gibi kıyafetler sizin de bedeninize bol geliyor. Rahatsız mısınız bu durumdan?
Kilo problemi var mı bilmiyorum. Hani çok kilomu takmıyorum da ben de bir basen problemi <laughs> var.
Basen mi? Nasıl rahatsız ediyor sizi?
Ya zaten onu söylüyordum. Yani giydiğim elbiselerde uzun düşünüyorum ama dar bir elbise giydiğimde bu Basen bölgesi diye tabir ettiğimiz sinir bozucu şeyden ben de çekeceğimi düşünüyordum.
4 yıl önce evlenmiştiniz değil mi siz?
4 sene, 4. senemdeyim. 4 senelik değil. 10-10-2010'da evlendim ben. Bu geçtiğimiz Ekim ayında da 4. seneme girdim.
Kaç yaşındaydınız evlendiğinizde?
Evlendiğimde 22 yaşındaydım ama bizim flörtümüz biraz uzun bir süreydi. 4 sene flört ettik. Neredeyse 5. senemizdi.
Gençmişsiniz.
Belki genç bir yaş ama artık gerektiriyordu. Bu ilişki ciddiyeti bu yöne doğru gitmesi gerekiyordu. Bu elbisenin fiyatını ben merak ettim şimdi.
560.
360.
Yok yok, çıkın biraz, 560.
560. Ay, yüzüm bir sevindim bir üzüldüm. Aynı anda yaşadım. Tamam, o zaman ben bu kıyafetimi de değiştireyim.
Yarışmacımızın tercih etmiş olduğu bordo renk V yaka balık model elbise sade formda dizayn edilmiş. Hilal Hanım bu elbiseyi parlak taş detaylı çanta ve ayakkabıyla kombin edebilir. Nasıl buldunuz üzerinizdeki bu iddialı renge sahip kıyafeti?
Koyu bordo bir renk. Dediğim gibi kırmızı bana çok yakıştıramıyorum. Bilmiyorum, belki yakışıyordur da.
Beğendiniz yani.
Tenimin rengine bu tarz bordo bir rengin çok daha uygun